Merhaba Allah'ın peygamberi. Selam. Otla karış karış aradık. Ama hiçbir iz bulamadık. Sürünün <laughs> bıraktığı izler, suyu tuzlu ve acı olan kuyuya gidiyor. Bugün de oraları arayacağız. Biz de ondan bir iz bulamadık. Biraz istirahat edin. Ben de size eşlik edeceğim. Bugün Yusuf'u bulacaklarından adım gibi eminim. Bu durumda babama ne cevap vereceksiniz? Henüz bulmuş değiller. En iyisi onlarla gidip ne yaptıklarına yakından bakalım. Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah dostu İbrahim'e selam olsun. Selam olsun. Arkadaşım neredeydin? Sabaha kadar korkudan hiç uyuyamadım. Zorluklara göğüs gelmeli ve eski rahmet hakkından sayılıp kendini sıkıntılara almıştım Yusuf bu kuyunun dibinde mi zorluklara göğüs gelerek olgunlaşacak yani söyler misin? Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Yusuf bir tohum gibi önce toprağın bağrında bir süre kaldı. Daha sonra filizlenip serpilerek yavaş yavaş oradan çıkmalı. Bir gün bu kuyudan kurtulacak mıyım? Çok yakında. Sana kurtuluş müjdesi vermek için geldim. Babam dünya mümin için kuyu gibi karanlıktır derdi. O halde senin için önemli bir değişiklik yok. Kuyunun içi de dışı da aynı. Ben babamı çok özledim. Sevgili babandan ayrısan ama... ...burada eşi benzeri olmayan Allah'tan baş Yusuf. Zavallı babam. Durumu nasıl? Sevdiğini yitiren birinin durumu nasılsa o da aynı. Yap. Sana kurtuluş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.